Merhaba arkadaşlar. C programlama öğren serimizde hemen hemen sonlara doğru yaklaştık. Sadece son 5 örneğimiz kaldı yapacağımız ve bu 5 örnekten sonra tamamen C'yi bitirmiş olacağız. Şimdi bundan sonra yapacağım örnekler biraz daha ileri konu olduğu için kısaca önce video çekeceğim ve orada anlatacağım konuyu ne olduğunu tanıtacağım burada kısaca. Benim 16. örneğim kendi kütüphanenizi oluşturmakla ilgili olacak. Bu yüzden bu videoda biraz fonksiyonlardan ve kütüphanelerden kısaca bahsedip videoyu bitireceğim ve hemen örneğe başlayacağım bir sonraki videoda. Şimdi fonksiyonun mantığını burada vermeye çalışacağım bu örnekle. Diyelim ki ben aritmetik ortalama almak istiyorum. İki sayının aritmetik ortalaması. Burada gördüğünüz gibi şu 4 satır bu aritmetik ortalamayı alıp sonucun içine yapıyor. Ve farz edin ki biz kodumuzda sürekli aritmetik ortalama alıyoruz. 10-15 defa farklı sayıların aritmetik ortalamasını almak zorundayız. O yüzden bunu sürekli bu 4 satırı yazmak zorunda kalacağız. Ama fonksiyon dediğimiz şey mesela şu 4 satırı alıyor. Bu fonksiyonun adını ben aritmetik ortalama yaparım. Ve sadece fonksiyonun ismini buraya yazarak bu 4 satırı oynatırım o fonksiyonun içinde ve aritmetik sayıyı almış olurum. Bu sayede hem çok satır yazmaktan hem de karışık bir kod yazmaktan kurtulmuş oluruz. Diyelim ki ben sonra bir şey değiştireceğim bu kodda. 10-15 tane ayrı gidip hepsinde tek tek değiştirmek zorunda kalacaktım. Ama fonksiyon içinde yazınca, sadece fonksiyonu değiştirince zaten tüm o fonksiyon değiştiği için kullandığım her yerde bu kod değişmiş olacak. Bu yüzden kodlamada fonksiyon çok önemli ve sürekli kendi kodlarınızı fonksiyonlara bölüp yazmaya çalışın. Mesela kullanıcıdan veri alırken fonksiyona bölün. Verirken ayrı bir fonksiyonla. Bu sayede hatalarınızı daha kolay görebilirsiniz. Tabii bunlar daha ileri seviyedeki programcılar için. Şu anda siz daha yeni öğreniyorsunuz. Burada kısaca fonksiyonun ne işe yaradığını anlatmaya çalıştım. Zaten önceki örnek videolarında fonksiyon konusu vardı ve çok detaylı incelemiştim onu. Şimdi kütüphane ise bütün bu fonksiyonların mesela kaç tane istediğim kadar 10 tane ihtiyacım olsun. 10 tane fonksiyonu bir kütüphaneye yazarsam o kütüphaneyi buraya include bu kelimeyle eklediğimde o 10 fonksiyonu burada kullanabilirim. Eğer eklemeseydim benim bu kodda o fonksiyonlar tanımlanmazdı.
Bu önceden eklediğimiz, ilk başta öğrendiğimiz bunlar da birer kütüphane. Mesela Standard Output Input kütüphanesi. Programcılar bunları bizim için oluşturmuşlar. Ve örneğin printf diyoruz biz sadece. Scanf diyoruz veri almak için. Aslında onlar da birçok satırdan oluşan kodlardır. Sürekli sürekli onları yapmamak için fonksiyon haline getirilip bu kütüphanelerin içine eklenmişler. Şimdi biz bundan sonraki örnekte kendi kütüphanemizi oluşturacağız. İhtiyacımız olan fonksiyonları oluşturup bu kütüphanenin bir kütüphane oluşturacağız ve o kütüphanenin içine ekleyeceğiz. Daha sonra burada yine include edip ana fonksiyonumuzda istediğimiz kodu kendi kütüphanelerimizle yazmaya çalışacağız. Kısaca burada örnekten bahsedeyim. Bundan sonraki yapacağım örnek 16. Bir sınav var. Burs kazanma sınavı, özel okul yapıyor. Her 4 yanlış bir doğruyu götürüyor. 450 puan ve üstü %100 burs alıyor. 400 puan ve üstü ise %50 burs alıyor. Burada Türkçe 50 soru, her net 3 puan. Matematik 50 soru, 5 puan her net. Fen 25, 2 puan. Sosyal 25, her net 2 puan. Şimdi bizim yapacağımız iş, bu sınavın adında bir kütüphane oluşturacağım ve o kütüphaneyi ana fonksiyonumda include'la ekleyeceğim. O kütüphanenin içinde Türkçe diye bir fonksiyon olacak. Türkçe doğru ve yanlış sayısını alıp hesabını yapacak buradan gelecek puanı. Daha sonra matematiği alacak, feni alacak, sosyali. Böylece 4 ayrı fonksiyon oluşturacağım bu kütüphanenin içinde. Mesela ben fen yazıp doğru ve yanlış sayısını gönderdiğimde burada verilen matematiksel bilgiye göre fenin puanını hesaplayacak. Daha sonra hepsini toplayacağız ve yine bu kütüphanenin içinde olan bir fonksiyon sayesinde kullanıcıya toplam puanını hesaplayıp ne kadar burs kazandığını söyleyeceğiz. Bu sayede normal günlük hayata yakın bir kod yazmış olacağız. Hem de böylece konuyu daha iyi kavramış olacaksınız. Bu videoyu bir tanıtım olarak yapmak istedim. Kütüphaneden bahsettim, fonksiyondan bahsettim ve bir sonraki videoda direkt bu örneği yapmaya başlayacağım. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Lütfen eğer dersleri takip edip beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü bu YouTube algoritmasının bizi yükseltmesini sağlıyor. Ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda örnekte görüşmek üzere.